Bir saniye, geçtim mi geçemedim mi? Telif yeme istiyorlar ya. Bak oynuyorum ha. Lan nasıl olursun Arencik? Rating zaten onu oynuyoruz ya. Bakın video çekiyorum abi, bakın. Bekletmeyin madem dondurma söyledi şimdi. Dondurma gelecek belki. üç dakika dedi. Bismillah ya. Burger. Hay neyse tamam, bu kadar. Yeterli hadi hadi hadi. Bak bugün çok fena yaptım. Affedersiniz, popo üstü. Mindere atladım çok be. Hayır reklam. Neyse bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Bay bay.